Hepinize bir merhaba demek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatma. Bugün günlerden cumartesi. Saat kaç? Dörde doğru geliyordur. Şimdi ben çoraplarımı giyeceğim. Sonra da e, nereye gideceğiz Selin?
Action.
Action'a doğru gitmek istiyoruz. Bugün sabah çok erken kalktık. Maça gittik. Ee, başka nereye gittik? Bu kadar. Bir yere gitmedik. Ama şimdi biz e, nereye gitmek istiyoruz?
Um, ik weet niet.
Ne almak istiyoruz?
Die in de slime.
Oh ya, oh ya.
En een lippengloss.
Şimdi bu akşam e, Jane'in babasıyla birlikte, evet,
Jij mag vier euro betalen. En ik heb ze.
e, Selin üç, iki euro ödeyecek, iki buçuk, iki yetmiş euro, iki lira ve yetmiş, e, yetmiş kaç lira ödeyecek. Ben de gerisini ödeyeceğim. Yani biraz paylaşacağız ödemesini.
Evet.
O yüzden Selin çok mutlu. Ona güzel bir, e, geçen de Action'a gitmiştik orada. E, göstermiştim herhalde. Şimdi onu almaya gidiyoruz.
Ik uh, wou die al al lang.
Bayağıdır.
Toen ging mama zeggen, ja, die krijg je wel op een dag, maar ze ging mij verrassen. Maar nu, ja, nu... Uh...
Çoktandır istiyordu. Bir de anneye çok yardımcı oluyor Selin. Bana elbiselerle katlıyor, evi süpürüyor, odasını süpürüyor, to- banyoyu toplamaya yardım ediyor.
Waarom spullen maar?
Yani çok iş yardımı, annesine çok yardım ettiği için Semih de aynı şekilde bana çok yardımcı oluyorlar. Benim ikizlerim. O yüzden şimdi gidiyoruz. Küçük bir şeyler almak istiyoruz. Birlikte gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Let's go. Boş kutuları şimdi veriyoruz burada. Aa, aldığımız ücret yazıyor. Çocuklar da aşağıda.
Maar mag ik dan vier euro?
Dur kızım ne Semih olmadı, dönder. O olmuyor. Etiketsiz olmuyor. Dur Semih, o değil. Selin even wachten. Ya. Bekle. Bakalım kaç lira olacak toplam. Bir poşet dolusu getirdik.
Mama.
Ya altı lira otuz kuruş kuruş aldık şimdi.
Dat krijg ik dan. Nee, dit is voor een beetje spaar. Nee, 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 nee.
Ya.
Jawel, jawel.
Şimdi bu parayı nasıl bölüştüreceğiz diye konuşuyoruz. <laughs>
Waar, waar is lippenbalsem?
O ya bak şu lazım.
Oh ja.
Bunları alacağız çünkü şöyle ya.
Nee, ik wil kiezen. Mag ik kiezen? Ja, deze is goed. Ja, kom.
Hepsi aynı zaten.
Lippenbalsem.
Oh. Tak, zaten istediğimiz renk o Selin. Onu almaya geldik.
Ja, en nog een lippenbalsem.
Ya dudak e, yumuşatıcısı.
Ik heb een hele doos lippenbalsem.
Hadi gidelim.
Biz şimdi saat altıya geldiği için biz şimdi karnımızı doyurmaya geldik. Şurada wok, wok var. Böyle görüyor musunuz? Evet, wok alacağım şimdi. Semih topunu çıkardı. Action'dan almıştık.
Mama, wil ik even iets zeggen?
Ve Selin ya lip gloss'unu kullandı.
Oh ja, ja. Ja.
Ve şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Alışverişimizi yaptık ama şimdi saat dokuza geliyor herhalde. Saat dokuza geldiği için biraz geç oldu. Evde de hiç durmadık bugün. Ha, yedi buçuk geliyor şu an saat. Ben şimdi çocuklarla hemen diyorum. O ya Ceylin hazırlık yaptı. Ceylin nereye gidecek?
Uh, P S V staat in de dag, papa.
Oo, baba da geldi. Çok iyi oldu. Çünkü Ceylin bu akşam gezmeye gidiyor. E, maça gidiyorlar.
Nee, maar papa, ik wil gewoon ook mee.
Çok heyecanlı. Bosna Hersek P S V'ye karşı.
Kijk, ik ben een nieuw.
Ya da Hollanda, Hollanda takımı mı oynuyor bilmiyorum. Kaya, Hollanda takımı mı oynuyor? Aa, Hollanda takımı yani P S V stadyumunda.
Onze buren zijn voor Bosnië. We zagen net
Papa, ik ook mee.
Ya sen de mi gördün?
helemaal terug toen we naar de markt gingen, zijn er dan allemaal zo Bosnische, zo allemaal Bosnië dingen.
Aa. Aa. Ben aslında Bosna'yı tutuyorum ya ama Hollanda'yı da tutayım. Neyse arkadaşlar, biz şimdi lollipop yapalım. Masanın üzerini ben boşaltayım, çocuklar yemek yediler. Ondan sonra da e, lollipopumuzu çikolataları eritmek için hazırlayacağım. Bir de e, bir tane şey kartını vermiştik ya, Semih onu kaybetti. altı euromuzu kaybetti. Ama inşallah güzel ihtiyacı olan bir kişiye gelir. O e, bulmuş olur inşallah diye düşünüyoruz. Selin de yukarıda slime yapıyor.
Die is perfect voor Ja.
Evet, o çok güzel. Şimdi az sonra da ona bakalım.
Maar ik kan
Ama Selin bir dakika, lollipop yapmaya gelecek mi?
kijken.
Hemen yapalım. Çünkü yarın için lollipopumuz şey olacak.
Oh nee, ik moet het proberen open te maken. Ik kan het.
Ee, neydi adı?
Je hebt er heel wat.
E, satışa bir yer kiraladık.
Allebei. Ja.
Ya ödemesi yoktu.
Ik ga eentje proberen.
O yüzden yer kiraladığımız için orada da biz hem yemek olsun, tatlı bir şeyler olsun çocuklar yer diye.
Wij moeten er gaan. Ik ga eentje proberen.
E, süslemelerini de aldık her şeyin. Orada çocuklara satacağız. Ee, bizim bir e, amacımız var. Bu satış için bir e, köpeğimiz için, çok pahalı bir köpek arkadaşlar, sormayın. Çok pahalı bir köpeğimiz için para biriktiriyoruz. Ve bu satışların, biriktirdiğimiz parayı bu satışlardan çıkarmak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu e, lollipop için kekini hazırlayayım. Bizim Can da ne yapıyor? Can, ama ben çok zararlı olduğunu anlatıyorum ama bir dakika arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Naar John zijn tatoeage.
Bu ne? Bu ne?
Kijk eens naar John zijn tatoeage.
Vay Can, sen ne yaptın oğlum?
Kijk eens naar John zijn tatoeage.
Niye yaptın ama niye?
<laughs>
Niye yapıyorsun? He? Niye yapıyorsun?
Papa!
Yes. Biz bayağı bekledik. Çikolataları bölüm bölüm doğruyor seni. Bana da telefon geldi. Ya.
Zo. Nee.
Dus wij maken chocola. Ik kan niet echt praten, wel een beetje.
Gel Can, gel sen, gel, gel.
Maar
Gel Can, Can çok üzgün benim canım oğlum, gel. Tamam, babayla yapacağız, gel. Can gel. Tamam mı? Birazcık veriyoruz.
nee, alles
Neyse sen iki üç tane sana, sana vereceğim ya. Sen şu tarafta yap. Can gel sen de yap.
Nog een beetje.
Nee, dat is genoeg zijn. Herkes biraz.
Maar dat, dat is...
Şimdi bekle, önce bunu eritelim.
Ja, daarom.
Ondan sonra onu yapalım. Ya.
Ik wil vast
Tamam. Çok değil mi bu? Ya yeterli.
Jawel, dat is genoeg.
Tamam. Suya koyalım. Neyse sen yapma. Da tutmam ama. Ya ben geliyorum Can. Söndürelim. Güzel. Tadı güzel. Ya? Lekker he. Tamam, şimdi ben bu kızgın ateşten almam lazım Selin. O yüzden e, bir şeyler düşüneceğim Selin.
Wat?
Sen geç. Otur şimdi, çocuklar burada keklerini hazırladılar. Şimdi çikolatayı içine koymak için ben çikolatayı çıkaracağım. Sonra çikolatayla birlikte kekimizi yoğuracağız.
Van mij.
Çikolatamız geldi. Şimdi ya önce e, doğrayalım, ay, parçalayalım. Hadi gelin. Gelin.
Kijk. Mijn is al zacht geworden.
Şimdi kaşıkla alayım ben size yavaş yavaş eritilmiş çikolatayı vereyim.
Goed, ik heb nog onder. Ik heb deze gehad.
Ya şimdi böyle birazcık dökeceğim Semih.
Bij mij ook.
Yine karıştırmamız lazım bunu.
Jij mag stop zeggen voor Sammy.
Ya.
Stop, stop, stop.
Tamam, stop. Geri üstüne geri koy.
Nu mag ik?
Kaşığı geri koy. Ya.
Moet ik nou kneden? Mag ik?
Ee, şimdi elinle değil, kaşıkla karıştırabilirsin.
Maar kom. Kom eens.
Selin sabırsızlıkla anneyi çağırıyor ve tamam, şimdi biraz daha kalsın ki bakalım ne kadar lazım oluyor Selin'cim.
Hier.
Ya yok, bardağın tabağın içine koyalım kaşığımızı ve karıştırın.
Mijn is al klaar, mama. Nee.
İyice karıştırın.
Mijn is al weg, mijn nee.
Hazır mı?
Nee, nee, nee.
Neyi ne karıştır, iyice karıştır.
Kijk, wat?
Ben biraz daha dökeceğim sana.
Kijk, tjus.
Bij mij ook.
Mijn is al weg.
Semih çüş deme. Aa bak böyle biraz daha.
Bij mij ook, kijk eens, mijn is al perfect.
Tamam. Selin'i de unutmuyoruz tabii. Bak Selin'cim sana da döküyorum.
Mijn ook zo, kijk. Nee, jouw is goed. Nu geen chocola.
Şimdi ben bir kamerayı yerleştireyim sonra da.
Dat is echt makkelijk.
Tamam bakalım. Biraz daha Selin. Yapışıyorlar mı?
Mij wel.
Dur dur Selin'e de biraz. Dur Semih'ciğim. Böyle yap. Çıkar. Yes. Sen gel Selin, şimdi sıra sana. Şöyle Selin'e de biraz.
Dat is op mijn vinger gekomen.
Olsun olsun. Ne ne yeme dur.
Het is kei lekker.
Daha elimizle yemiyoruz.
Het is heel lekker.
Karıştırıyoruz ya. Şimdi yuvarlak top yapacağız. Yok, iyi yapıyorsun Semih. Ha? Çok güzel. Şimdi bu e, tam kıvamında olduğu için ya bak yap şimdi bir arada kalıyor.
Oh.
Çünkü yoksa çikolata koymadık mı ne oluyor o zaman?
Ja.
Dağılıyor. Ama biraz çikolata koyduk mu çok güzel yuvarlak top oluyor.
Ja, dan gaat hij echt plakken.
Aynen, bir de yapışıyor.
Kijk.
Hadi bakın, bak kocaman yaptım. Bakayım bir Semih. Ya bak kocaman oldu.
Uh, uh.
Hele çok güzel. Selin.
Zo. Zo, mama.
Dur Selin. Birazcık sen buraya kek koysana kızım.
Zo.
Ya o kadar ya.
Oh, een beetje.
Biraz daha, birazcık daha büyük olabilir.
Neem een klein beetje.
Şunu içine koyalım. Bak bunları da çıkaralım. Böyle. Semih al birkaç tane şöyle. Oh, pardon, yere düştü. Şöyle içine yapabilirsen çok iyi olur.
Ja.
Selin bundan biraz kek koysana, karıştırayım çikolatayla. Ya biraz daha koy, biraz daha. Sana geri vereceğim sana. Ya biraz daha koy.
Ja.
Tamam, şimdi sen yuvarlak toplar yapmaya başla.
Ja. Maar het is klein, kijk.
Ama yok, böyle biraz büyük ol, ol sorry senin bak.
Nee.
Evet, biraz küçük oldu. Biraz daha büyük yapabilirsin.
Kijk zo.
Biraz daha büyük olsun Semih. Çünkü yoksa çok küçük oluyor aynen. Şöyle.
Hé, jij is van mij.
Semih dur. Topu ha.
Ja, kijk deze. Lollipop. Mama, lollipop.
Evet. Yok, o çok büyük.
<laughs>
Sanki bu biraz dağılıyor ya. Nasıl yapacağız? Daha buzdolabı koy.
We gaan dadelijk nog chocolade doen, hè?
Ya buz. Oh, döküldü, dur.
Wie mij pest, die krijgt niet.
Senin bak çikolatayı hepsini yedirdim.
Bro. Ja. Die gaat er ook even in.
Tamam.
Nee, nee, nee. Je moet hem nog even zo doen, hè.
Arkadaşlar. Aa, yok görünmüyor ya. Hiç görünmüyor.
Papa!
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hiç sormayın. Az önce
Welke?
bardak tabak kırdım. Elimden düştü. Şöyle göstereyim. Elim kanadı şimdi ama mendille şöyle elimin üzerine kapatıyorum. Ama birazcık acıdı ama sonra yine de iyiyiz. Çok şükür bir şey yok.
Maar papa.
Yere, yere düştü, süpürdüm şimdi az önce. Ben e, Eltim'in kızı aramıştı az önce.
Papa.
Ay şöyle indireceğim. Tamam.
Oh. Papa nu?
Kamera tutacağım. Çok sabit değil arkadaşlar. Yenisini istiyorum. Nasıl bir şey istiyorum bilmiyorum ama şöyle e, görüntü.
Kan je mij nu horen?
Ha, şöyle arkadaşlar.
Papa.
E, süpürgeyi çıkardım.
Pap.
Dediğim gibi süpürgeyi çıkardım.
Hoor je mij?
Sonra e, süpürdüm cam olur diye yerde.
Uh, maar uh, waar is dat filmpje van mij?
E, Eltim'in kızı aradı. Hani Eltim falan oraya gitmişler. Biz de loli kekleri yaptık. Ama burayı bir toparlayayım.
Oh ja. Hey.
Ha, şunları da makineye atayım. Çünkü e, ne derler ona? Şey yapacağım. Kurumadan yani kalmadan şöyle şey yapalım. Makineden geçsinler. Başka e, bulaşıkları biraz toparlamış olurum. Ama çok geç olmadan çocuklarla bir çay içip oradan eve doğru geleceğim. E, lollipoplarımızı daha sabah sabahleyin kalkınca ilk işimiz e, o gittiğimiz yere, yerimizi kiraladığımız yere e, yerleş, yerleşeceğiz.
Uh, zie je, zie jij bij ons bij T V?
Eşyalarımızı koyacağız. Sonra tekrar ben geleceğim.
Wacht, papa.
Ondan sonra e, lollipopları hemen çikolatayı erip süslerini e, süsleyeceğim.
Maar hoe kan ik naar jou kijken?
Ondan sonra da çocuklar camiye gidecek. Onlar o arada camiye gitsinler. E, sonra da camiden biraz daha erken alıp çocukları da e,
Hoe kan ik naar jou kijken? Kan ik dat op mijn telefoon?
alıp oraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi tam böyle e, hızlıca bir temizlik yapmayacağım.
Kan ik dat op mijn telefoon?
Üzerinden öyle toparladım. Masayı da şöyle temizleyeyim.
Maar hoe doe je dat?
Sizlere de göstereyim şöyle. Ee, şimdi Kaya ve Ceylin maça gittiler.
Papa!
Bunlarla süsleyeceğiz yarın. Çikolata üzerine e, bir beyaz çikolata bir de kahverengi çikolatayı eritip süsleyeceğim çocuklarla.
Hoe?
E, şimdi bu kadar lollipopumuzu yaptık. Dipfrize koyacağız. Buz olacak.
Naar jullie kijken.
Sonra da sıcak çikolatayı erittikten sonra da süsleyip yarına hazırlık yapacağız.
Mama!
Bu bir, bir tane kaldı.
Mama!
Ya.
Hoe kan je naar ons kijken?
Gidiyoruz Salih ablada bakalım.
Nee, maar hoe kan je nou kijken?
Ya televizyondan.
Doei.
Burada olmuyor. Televisie. We gaan toch naar Salih abla. Hadi hemen gidelim oradan bakalım. Hadi.
Evet. Şöyle. Masamızda çocuklar da hepsi şimdi biraz da telefonu verdim. Onlarla biraz oturup e, e, bir şeyler yapsınlar. Yoruldular. Uzun bir gün oldu. Maça gittik. Maçta orada e, çok güzel e, çocuklar oynadılar. Vakit geçirdiler. Semih orada duşunu yaptı. Can yapmadı. O zaman gelince akşama hızlıca bir duşa koyacağım. Ama biraz zorlanıyor. Bugün çok üzgün. Babasıyla birlikte maça gidemediği için Can çok üzgün. O yüzden onu birazcık mutlu etmek için bir şeyler yaptık. Şimdi inşallah iyidir. Şimdi Eltim'e doğru gidelim. Ara akşam oldu zaten. Çok geç oldu. Masayı toparlayayım, sileyim. Ondan sonra çıkalım. Sonra da arkadaşlar bugünün vlogu da neler geldi başımıza. Ee, bugün böyle bir şey, nazar çıktı artık diyelim. Ben inanıyorum çok nazara arkadaşlar. Enerjiye çok inanıyorum. İnsanın pozitif enerjisine de ayrıca inanıyorum. Ee, o yüzden e, nazar çıktı diyelim. Elim de birazcık iyi oldu. Kanaması durdu. Öyle şimdi zaten kanlı kanlı elimi bir yere sürmüyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Öyle düşünmeyin. <laughs> Belki öyle düşünürseniz ama bir yere ellemedim yani. Masayı toparladım. Bulaşık makinesini toparladım. Şimdi de e, çocuklarla Eltim'e doğru gidelim. Akşam oldu zaten. Buradaki perdeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Onu bir yapamadım. iki üç gündür böyle duruyor. Yarın bir bakacağım. İnşallah yarın orayı düzenlerim. Çünkü orada bir kırık var. O kırık yapış bir şeylerle yapmaya çalışıyorum ama olmadı. Bir de şu an geç olduğu için zaten çok çaba yapmadım. Yarın bakalım yapayım. Şimdi biz Eltim'e doğru gidelim. Oradan sizlere kapatıyorum şimdi. Orada belki bir kısa bir çocukları gösterebilirim. Ondan sonra da yarın tekrar ya da başka bir vlogda, yarın bence güzel bir gün olacağı için onu da çekeyim. Sonra güzel yine görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Beni izlemeye devam edin. Hoşçakalın.
Altijd doen.
Wow.
Hallo, echo. Ja, is echo.
Evet. Biz yoldayız. Gidiyoruz. Şimdi bu taraftan gidiyoruz da bu binanın üzerindeki güzelliği görüyor musunuz? Neler var?
Eşek. Dieren. Er zijn dieren.
Neler var?
Eşek.
Hayvanlar var.
Ja.
Semih eşek yok oğlum.
Eşek. Eşek. En een mens zie ik ook.
Gördünüz ya.
Een rode mens. Op een slang.
Aa ya.
Op, nee, op een uh, draak. Of nee, op een slang.
Ya hadi gelin gidelim. Geç oldu. Baksanıza akşam karanlık. Saat sekiz buçuk burada. Aman burada topu şeye girmesin Jonas. Kaybetme. Yazık olur. Güzel topla oynuyorsun.
Ja, net pas heb je die gekregen.
Ya.
Vandaag.
Hadi gidelim.
Het is al kapot.
Ha bir de ne kadar çok kart eğer burada çok kartı kalırsa bunlar sana ısraf
O sana e, anlatacak. Ha,
Biz oyuna başladık arkadaşlar.
Hadi gelin.